Herkese merhaba. Bugün kendini keşfet yolculuğunda 11. gündeyiz ve artık yavaş yavaş hızla sona doğru ilerliyoruz. Yaklaşık %50'lik kısmını bitirdik çalışmanın. Bugün sizlerle öfkeyi konuşacağız. Özellikle son yıllarda birçok insan öfkesini kontrol edemiyor ve bununla ilgili çok ciddi destekler alma ihtiyacı hissediyor. Öfke aslında içeride bilinçaltında oluşturduğumuz tüm bilinçaltı düşüncelerinin dışarıya yansıması şeklinde ortaya çıkıyor. Duygusal, fiziksel, düşüncesel ve metabolik olarak da bizi alt üst eden en önemli unsurlardan bir tanesi. Öfkelendiğin zaman kendini nasıl hissediyorsun? Burnundan soluyorsun değil mi? Daha hızlı nefesler almak istiyorsun. Bir an önce karşındaki insana tepkini dile getirebilmek adına daha hızlı konuşuyorsun, bağırıyorsun, çığlık atmak istiyorsun ya da hıçkıra hıçkıra ağlıyorsun. Nefesini tutuyorsun, daha hızlı, daha sık nefesler almaya başlıyorsun. Daha hızlı ve daha sık nefesler almaya başladığın zaman da ne oluyor? Bu sefer daha çok öfkeleniyorsun. Yani bir kısır döngünün içerisine giriyorsun. Öfkeyi kontrol edemez hale geliyorsun ve çevrendeki insanlar tarafından da çok kötü bir şekilde eleştiriliyorsun. Bunları eminim zaman zaman sen de yaşıyorsun. Ben de yaşamıştım çünkü. Ama öfkenin farkına varabilmek, öfkenin neye karşı olabildiğini çözebilmek, kendine mi yoksa dışarıdan gelen etkenlere karşı mı tepkisel olduğunu bilebilmek seni bu konuda farkındalıklarla birlikte çok fazlasıyla rahatlatır hale geliyor. Şimdi bugün öfkeni konuşacağız. Öfkenle ilgili çalışmalar yapacağız ve aynadaki sana duyduğun öfkeyle birlikte çevrendeki insanlara duyduğun öfkeyi azaltabilmenin etkilerini değiştireceğiz zihnimizdeki ve yepyeni bir sen olarak hayatına devam etmeni sağlayacağız. Ama bunun öncesinde sen ne yapacaksın? Kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayacaksın. Genel anlamda hep aynı şeylere karşı öfke duyarız. Öfke duymamızın en önemli sebebi de öfke duyduğumuz olaya, kişiye, duruma karşı ifade yeteneğimizi ortaya koymamamızdır. Ne yaparız? Sinirleniriz, kızarız, çok çok öfkeleniriz ama bunu bir şekilde bastırırız. Yani susarız. Yani ifade etmekle ilgili problem yaşarız. Öfkeden kurtulmanın en önemli yolu aslında karşındaki kişiye ona neden öfkelendiğini anlatmak ve o an o duygunun sana hissettirdiklerini o kişiyle paylaşmak. Ama biz neyi seçiyoruz? Susmayı, acı çekmeyi, bu konu aklımıza geldiğinde ya da bu konuyla ilgili benzer olaylarla karşılaştığımızda tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamayı ve aynı ruh haline bürünmeyi seçiyoruz. Öfkelendiğin zaman neler oluyor biliyor musun zihninde? Daha hızlı ve daha sık nefesler almaya başlıyorsun. Bu sefer kan basıncın artmaya başlıyor. Bununla birlikte kalp atışların hızlanmaya başlıyor. Göz bebeklerin büyüyor. Çünkü dışarıdan gelen bir sinyal var.
Tehlike altındasın, savaşıp ya da kaçman gerekiyor. Yani ilkel beynin aktif durumda çalışmaya başlıyor. İşte bu noktada, bu farkındalıkla o nefesini, hani senin burnundan solutan nefesini bir kontrol altına almak seni müthiş bir şekilde sakinleştirecek. Sonrasında durup beni bu olayda en çok öfkelendiren şey ne, konu ne, düşünce ne diye sorular sorduğun zaman sakinleşeceksin ve sakinleştikten sonra da seni öfkelendiren olayla, durumla ya da kişiyle ilgili mutlak suretle ifade yeteneğini kullanacaksın. Ne kadar çok ifade edersen o kadar çok sonuç alacaksın. Eğer sen de öfkelerinden kurtulmak istiyorsan hadi gel aynanın karşısına. 11. gün ayna çalışmasında şimdi kendini rahat hissedebileceğin, kimsenin seni izlemediği bir ayna bul. Banyo aynan bu noktada çok ideal. Aynanın karşısına geç. 11. günde hali hazırda gözlerinin içine bakmakta zorlanıyorsan burnuna ya da ağzına odaklanabilirsin ve o şekilde aynada kendinle konuşmaya başlayacaksın. Öncelikli olarak kendine öfkelendiğin anda nasıl hissediyorsun? Öfke durumunda öfke kendine mi yoksa çevrendeki kişiye mi? Önce bunun sorularını sormaya başla kendine ve yavaş yavaş cevaplarını al. Seni en çok öfkelendiren durumlar neler? Seni en çok kıran, ifade etmeni engelleyen durumlar neler? Bu soruların cevaplarını arıyor olacaksın bugün aynanın karşısında ve kendine bu soruları sormaya hemen başla. Şimdi öfkelendiğin anı hatırla ve öfkelendiğin anda hissettiğin duyguları tek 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 değerlendirmeye başla. Karşındaki kişiyle de konuşuyor olabilirsin. Tekrar ediyorum, kendinle de konuşuyor olabilirsin. Öfke anında hissettiklerini ve o an ifade edemediğin cümleleri ifade etmeni istiyorum. Örneğin sana çok kızgınım. Sana karşı çok öfkeliyim çünkü şundan dolayı. Sana karşı kendimi çok öfkeli hissediyorum şundan dolayı. Sebeplerini söyleyerek öfkeni tanımlamanı ve kendini tamamen rahat hissedene kadar bu tanımlamayı gerçekleştirmeni ve öfkenden kurtulduğun andaki ruh haline bürünmeni istiyorum senden. Özellikle kendinle konuşmaya başladığında ya da öfkelendiğin kişiyle konuşmaya başladığın anda kesinlikle o öfke durumunda hissetmiş olduğun duygu durumunu net bir şekilde hissetmeni istiyorum. Sonra sorularını soruyorsun ve öfkeni tamamen serbest bıraktığını hissedene kadar bu soruları sormaya devam ediyorsun bugün aynanın karşısında. Amacımız öfkelerimizi serbest bırakmak. Öfkeden kurtulduğun an Mutlu bir hayata ve kabul edebilir bir hayata dönüşeceğini unutma hayatının. Şimdi ajandanın başına geç ve az sonra seninle paylaşacağım soruların cevaplarını yazmaya başla. Birinci soru. Neden öfkeli olmayı seçiyorum? İkinci soru. En çok hangi durumlar seni öfkelendiriyor ve öfke sonrasında bedeninde hissettiğin farklılıkları, bedeninin sana verdiği mesajları yaz. Üçüncü soru, ard arda seni kızdıracak durumları nasıl hayatına çekiyorsun? Ve dördüncü soru, hala kimi, neyi, neden cezalandırıyorsun? Bir de kendine şu soruları sormanı istiyorum. Beni en çok ne mutlu eder? Ne yaparsam daha mutlu olurum? Ben mutluluk kaynağı olarak kendime neleri seçiyorum? Ya da beni mutsuz eden neleri hayatımdan çıkartmalıyım? Bu soruların cevapları da yine senin farklı durum ve olaylar karşısında öfke nöbetlerine girmeni engelleyecek, çünkü sen kendini tanımaya başlıyorsun. Hayat aslında çok basit. Tecrübelerimizle, yaşadıklarımızla hayatta yepyeni bir ben olma yolculuğunda kendimizi farklı yerlerde, farklı noktalarda görmek isteyebiliriz. Düşünceler, kelimeler, duygular hepsi bir arada çalışıyor dedik ilk günden bu yana. Kelimeler düşüncelerin yan yana dizilmiş hali ve bu yan yana dizilmiş kelimeler de bizim duygularımızı oluşturuyor. Bundan dolayı zihninde oluşturduğun her düşüncenin dile geldiğinde, senin gerçekliğin olduğunu hatırladığında ve bunu ifade etmeye başladığında yepyeni farkındalıklar yaratabileceğini biliyor olmak yine sana kendini keşfetme yolculuğunda çok ciddi aracılık yapacaklar. Bugün sana önereceğim kalp düşüncesi: iyi olmayı hak ediyorum. İyi olmayı seçiyorum her ne dersen de, ama iyi olmayı hak ettiğine inanmak, hak ediyorum düşüncesiyle yaşamak, o düşünceyi sahiplenmek hem kendini hem çevrendekileri kabul edebilmek ve seçimlerin doğrultusunda yaşıyor olabilmenin kesinlikle en önemli aracı sevgili dostum. Bugün öfkelerimizi nasıl yönetebileceğimizi ve öfkelerimizin nasıl farkına varabileceğimizi konuştuk. Tabii ki insan hayatındaki en önemli unsurlardan birkaçını bundan birkaç gün önce yapmış olduğumuz çalışmalarda seninle paylaşmıştım. Eleştiri, suçluluk, korku ve kin demiştim. Bunların hepsini aslında birleştirdiğinde kocaman öfke patlamalarına sebep olan ana temalardır. Biz yarın korkuyu konuşacağız seninle. Öfkeden arındığın gibi korkularından da arınmak ve korkularını da serbest bırakıyor olmak senin için muhteşem bir güne uyanmanı sağlayacak. O yüzden yarın ben yine burada olacağım. 12. günde artık korkularımızdan arınma yolunu seçeceğiz. Bugün öfke kontrolü ile ilgili meditasyonumu yine videonun yayınlanmasının hemen ardından Telegram grubunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizler de bu meditasyonla öfkelerinizden arınmak, Kendini keşfetme yolculuğunda yepyeni bir sen olarak güne devam, hayata devam etmek istiyorsan benimle olmayı seçebilirsin. Kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve bununla birlikte bu videoyu beğenmeyi unutmadığından eminim. Yarın bambaşka bir sen olarak kendini keşfet yolculuğunda yeniden buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kal.